Hadi abi hadi uyuma.
Buyurun efendim. Kendi ellerimle aldım şerefsizim. Buyurun. Siz bana Sevda Hanım'ı verirseniz ben de size patates kızartması veririm.
Siz o patateslerinizle ancak böyle patates suratlı bir gelin alırsınız.
Şaka yaptım canım, şaka yaptım. Vereceksiniz değil mi Sevda Hanım'ı?
Vallahi bilmem, veririm belki.
Ama bakın bu takım ruhu çok önemli bir şeydir. Biz de Sevda Hanım, siz ve ben artık bir takım ruhu oluşturmalıyız, öyle değil mi? Hadi hedeyin de artık olsun şu iş.
Sizinkiler kazansın, söz vereceğim ben de kızı.
Kazanınca mı?
Hadi.
Bağırın! Bağırsanıza çatlak kiremitler! Hadi! Bir baba hindi, hey Allah, arabaya bindi, hey Allah, arabadan indi, hey Allah, bir baba hindi, hey Allah, arabaya bindi.
Ama böyle hata yapılmaz ki. Çocuklar dikkatli olun.
Üzülmesin be, Hidayet de step yapıyor. Ne var abi? Hadi savunma, savunma, savunma.
Alın o kafalarınızı. Niye o kafalarınız yerde? Niye bu kadar çabuk pes ediyorsunuz, havlu atıyorsunuz?
Ben demiştim kızlar takımını oynatalım daha iyi olur diye. Şunlara bakar mısın?
Fidan Hanım. Çocuklar ya bu bir spor. Yenmek de var, yenilmek de var. Eğleniyoruz diye düşünün. Siz bir elinizden geleni yapın hele.
Ama öğretmenim, onlar bizden daha iyiler.
Hem bizden daha iriler.
Ayakkabıları bile bizimkilerden daha iyi.
Biz ilk defa böyle sahada oynuyoruz.
Dinle burayı. Dinle. Bunlar önemli değil. Haçlı seferlerini hatırlayın. Dünyanın o güne kadar gördüğü en büyük ordu. Bütün askerler zırhlar içinde tepeden tırnağa. Atları, hatta atları bile zırhlar içinde. Anadolu Selçuklu hükümdarı 2. Kılıç Aslan savaş alanına bakıp şöyle der. Onlar ne kadar giyinirse siz o kadar soyunun. Onların zırhları varsa sizin.
Aslan gibi yüreğiniz var.
Peki öğretmenim, savaşı kazandık mı?
Kazanamadık ama onlar da kazanamadı. Onların amaçları Kudüs'ü almakta, alamadılar. Sizin de amacınız onların almak istediğini alamamalarını sağlamak.
Beyler, bu maçı kazanabiliriz.
Evet abi. Bu maçı alacağız.
Alacağız abi. Alacağız. Alacağız. Başka yolu yok. Bu maçı alacağız. Başka yolu yok. Bu maçı alacağız. Başka yolu yok.
Çanta kiremitler. Fark 20 sayıya çıktı. Eğer bu maçı almazsanız hepinizi okuldan kovarım şerefsizim. Tamam mı? Gözünüzü seveyim, bu maçı alın çocuklar. Yalvarıyorum ya.
Patron yok, patron yok, hadi.
Rıdvan Kanat! Rıdvan Kanat! Rıdvan Kanat! Rıdvan Kanat!